Ankara Çorumlu Dernekler Federasyonu ve Yenimahalle Çorumlular Derneği Başkanlığı koordinasyonunda Yenimahalledeki muhtarlar eğitim doktorunun mekanında yemekte bir araya geldiler. Yenimahalle'li muhtarların eğitime ilgisinin öne çıktığı akşam yemeğinde konuşan Ankara Çorumlu Dernekler Federasyonu ve Yenimahalle Çorumlular Derneği Başkanı Alaaddin Şahin, muhtarlara önem verdiklerini, sık sık bir araya gelerek ilçenin ve ülkenin gündemiyle ilgili fikir teatisinde bulunduklarını söyledi.
Saygıdeğer muhtarlarım, Yeni Mahalle Çorumlular Derneği'nin yemekli toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler de sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ve ülkemizin temel taşları olan sayın muhtarlarımız, yeni mahallemizin temel taşlarısınız. Ve her zaman sizlerle beraber olmaktan bizler de onur ve gurur duyuyoruz. Bizler de bu Yenimahalle Çorumlar Derneği olarak ülkemizin, yeni mahallemizin sıkıntıları, sorunları konjonktöründe sizlere ne şekilde yardımcı olabiliriz, ne, her zaman için yanınızdayız. Bunun için sizlerin görüşlerini, düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Eğitim Doktoru Yönetim Kurulu Başkanı Behçet Karabulut böyle güzel bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek eğitimde Yenimahalle'nin iyi yerde olduğunu, daha da iyiye gitmesi için gece gündüz çalıştıklarını söyledi. Yenimahalle'li muhtarlar, eğitim doktorunun mekanında geleceğe hazırlanan yavrularının nasıl bir ortamda çalıştıklarını tesisleri gezerek gördüler.